Bu aralar çok dalıyor gözlerim uzaklara. Yaşadıklarımın yorgunluğu mu, yaşayacaklarımın mı bilmiyorum. Onca savaşın içinde değişmedi hiç aşk. Daha ne kadar dayanabilirim, onu da bilmiyorum. Sevdayı da yaşadım senle, acıyı da. Sevdayı da yaşıyorum senle, acıyı da. Daha ne kadar ayakta kalırım bilmiyorum. Bazen koşup sana gelesim geliyor. Böyle içim gidiyor sana, içim. Bazense sensizliğe hapsedilişim. Bazen isyan edişim. Bazen şükredesim. Bilmiyorum da en çok ne geliyor biliyor musun? Sensizken. Ölesim geliyor benim, ölesim. Sensizken ölesim geliyor benim.